Berat! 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 Babaya şaka yapalım mı?
Yapayım.
Tamam, o zaman sana şakayı anlatıyorum. Bu avucun ucunda küçük bir delik var, tamam mı? Bu mısırın ucunda da küçük bir delik var. Biz bunların içine su dolduracağız ve koltuğu çizeceğiz. Ama suyla çizeceğiz. Baba gerçek çizdik sanacak ve ne tepki vereceğini çok merak ediyorum. Berat, önce bu minderlerin hepsini kaldırmamız lazım. Hadi başlayalım. Tamam, çizmeye başla. Ben de bir tane gülen yüz çizeyim senin yanına. Hop. İki tane göz çizdim. Ve ağız çizdim.
Ben nasıl yapıyorum ki?
Bak şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Sen de böyle bir tane üzgün yüz çiz. Olur mu? <laughs> Berat, ben şimdi karşı tarafa bir tane kalp çizeceğim, olur mu?
Hayır.
Kalp çiziyorum.
Ben de şuraya. Ben de şuraya bir şeyler çizeceğim.
Hop, kalp çizdim. Ne çiziyorsun Berat? Su kanalı mı çiziyorsun?
Evet bak su çanağı.
<laughs> Suyla su kanalı çizilir mi?
Buradan bak, buradan su akıtıyor.
Tamam. Çok güzel olmuş.
Bu su çanağı bak.
Berat, ben de buraya solucan çizeceğim, tamam mı?
Ben de buraya bir şey çizeceğim.
Çiziyorum. Çizdim, şimdi gözlerini çizeyim. Ağzını. Çok güzel oldu. Sen de oraya bir şey çiz. O zaman Berat, ben de buraya şapka çizeceğim.
Bak bom.
Hop. Şapkam oldu. Nasıl oldu?
Güzel oldu ama ben de şapka çizmem gerekiyor.
Tamam, sen de çiz. Ben buraya bir tane çarpı çizeceğim.
Ben de buraya bir tane A çizeceğim.
A çiz, tamam. Ben de buraya C çizeceğim o zaman.
A.
Evet Berat, suyumu doldurdum şimdi.
Evet.
C'yi çizmeye devam ediyorum.
Ben de buraya A çizeceğim.
Sen de oraya A çiz. Sen A çizerken ben de buraya başka bir şey çizeceğim. Ben buraya ayakkabı çizeceğim, tamam mı? Ayakkabı çiziyorum. Tamam. Böyle bağcıklarını da yapayım. Tamam, çok güzel oldu. Bak Berat, ayakkabı aynı Alaaddin'in ayakkabısına benzedi.
Ben de ayakkabı. Hayır, Nasrettin Hoca'nın.
Evet, Nasrettin Hoca'nın çarığına da benzedi. Berat, ben şimdi buraya tavşan çizeceğim, biliyor musun?
Ben de.
Tamam, sen de yanına çiz. Ayağını çizdim. Bir de pofuduk kuyruğu var. Ve kulakları. Hadi Berat, bunlar kurumadan babayı çağıralım. Babanın ne tepki vereceğini çok merak ediyorum.
Tamam.
Hadi koş Berat, babayı çağırmaya gidiyoruz.
Baba.
Baba!
Oğlum ne bağırıyorsunuz ya? Ne oldu?
Baba, sana göstermemiz gereken çok önemli bir şey var.
Berat ne var? Merak ettim. Gelin mi?
Hadi gel.
Söylemem.
Söylemez misin? O zaman hemen geliyorum. Hadi bakalım. Koş koş koş.
Koş koş.
<gasps> Buğra, buranın hali ne?
Berat.
Berat sen ne yapıyorsun? Bak hala çizmeye devam ediyor.
Berat. Berat, bu tarafa doğru gel.
<gasps> Gelin buraya gelin. Berat çabuk gel buraya gel.
Berat buraya gel.
Gelin buraya çabuk.
Geliyor Berat.
Gelin buraya. Gel buraya.
Baba dur dur dur, biz orayı çizmedik çizmedik.
Çizmediniz mi?
Hayır, çizmedik.
Nasıl çizmemişsiniz? Koltuğun her yerini yazmışsınız.
Ama onlar geçici olarak.
Nasıl geçici olarak?
Biz onları suyla çizdik.
Suyla mı?
Evet bak, su var bunun içinde.
İnanmıyorum. Düşün önüme. Düşün önüme, çabuk gidip bakacağım.
Bak baba, su su Hep su.
Nasıl su oğlum? Kalemle çizmişsiniz. Gülen yüz çizmişsiniz. Bakayım. Aa, orada mı su?
Hayır, o su değil, adam adam.
Kardan adam mı? Suyla mı yaptın?
O ya adam adam çizdim.
E bura? Burada mı su?
Evet.
Yapacağım.
Vallahi iyi ki suyla yapmışsınız. Vallahi kalemle yaptınız sandım ya. Ödüm koptu.
Sana şaka yapmak istedik.
Bak kalemle sakın falan buraları yazmayın ha.
Yok yap.
Kalemle çizmek yok, anlaştık mı?
Ama suyum bitti.
Tamam, suyla olur. Suyla oynayabilirsiniz.
Evet tamam.
Bunlar kurur, bir şey olmaz. Bir daha bana böyle şakalar yapmayın. Hadi ben gidiyorum, görüşürüz.
Tamam. Hadi görüşürüz.
İşim var. Okey.